Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz, katlanabilir silikon çamaşır sepeti, 200 lira. Buzdolabı içi düzenleyici, içerisinde 6 adet bulunmakta, toplam 100 lira fiyatı. 31 gözlü çekmece düzenleyici, 80 lira. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam 490 lira. Yapışkanlı 4 adet duş rafı, 90 lira. Kili mini buzluk kalıbı seti, 48 lira. Biyogranit 7 parça tencere seti, toplam 1300 lira. 6 bölmeli kahvaltılık seti, 49 lira. 30 adet elbise askısı, toplam 120 lira. Tefal manuel rondo, 329 lira. Kuba elektrikli bisiklet, 6300 lira fiyatı. TGS markasına ait Bluetooth kulaklık, 200 lira. Akülü ve darbeli matkap seti, 1000 lira fiyatı. Tekerlekli saklama kutusu, 130 lira. Mikrofiber bulaşık altlığı, 20 lira. Paşabahçe çay seti 12 parça, toplam 120 lira. Chef's Wok Tava, 28 santim boyutunda, 139 lira fiyatı. Ortopedik ve katlanabilir tek kişilik visko yatak, 899 lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 389 lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. 6 kişilik kahve fincan takımı, 139 lira. Sunum tepsisi, toplam 100 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada, toplam 490 lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Üçlü dolap içi raf düzenleyici, 60 lira. Plastik saksıda kokaina çiçeği, 50 lira fiyatı. Sırt, karın ve ayak masaj aleti, 249 lira fiyatı. Dörtlü el işlemeli havlu seti, toplam 120 lira. Tüy istemez tül perde, 250'ye 260 santim ölçülerinde, 130 lira. Çift taraflı pilates matı, 90 lira. Seyahat fitness ve spor çantası, 90 lira. 4 parça çelik cezve seti, toplam 180 lira. Sensörlü otomatik sıvı sabun makinesi, 180 lira fiyatı. Sensörlü otomatik sıvı sabunluk, 120 lira fiyatı. Tefal sos tavası, 12 santim boyutunda, 229 lira. Üçlü cezve takımı, toplam 260 lira fiyatı.
Kili camlı avize, 199 lira fiyatı. Paşabahçe borcam, 80 lira. Altılı yastık seti, toplam 180 lira fiyatı. Kapaklı künefe tavası, 22 santim boyutunda, 120 lira. 2 litre kapasiteli, çelik termos, 190 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Üçlü bıçak seti, toplam 120 lira. Maya kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 40 lira. Ahşap ikili bıçak seti, toplam 145 lira. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 195 lira fiyatı. 12 adet metal kapaklı cam kavanoz seti, toplam 189 lira fiyatı. 3 parça fırın kabı, toplam 120 lira fiyatı. Lokma köfte şekillendirici, 15 lira. Ahşap sunum servis tabağı, 80 lira fiyatı. Ahşap standlı dörtlü organizer, toplam 50 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Seramik saksıda lavanta, 180 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 185 lira. Salata kasesi, 40 lira. Siyah metal havluluk ve cam sabunluk standı, 45 lira. Altılı beyaz beton saksı ve mumluk seti, toplam 40 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. 9'lu kayar kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam 249 lira. Yumurta haşlama kabı, 9 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf ve 2 adet yastık kılıfı, toplam 115 lira. Yapay salon çiçeği, saksı ile birlikte geliyor, 65 lira. Beşli saklama kabı seti, toplam 50 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 150 lira. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. Yapay küçük Japon bahardalı ağacı, 80 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Kahya porselen desenli altılı servis tabağı seti, toplam 199 lira. Cam su şişesi, 1 litre, 24 lira. 360 derece dönebilen ve 6 bölmeli saklama kabı, 290 lira fiyatı.
Kili kesme tahtası, toplam 150 lira. Bölmeli cüzdan kartlık, 20 lira. Frem renkli puf koltuk, 150 lira. Şafır 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 12 parça çay bardağı takımı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 275 lira. Duvara monte duş rafı, 20 ve 30 santim boyutunda, toplam 69 lira. Çok amaçlı dolap, metal, 2 yıl garantili, 290 lira fiyatı. Bulaşık kurutma rafı, 110 lira. 6 kişilik çay takımı, Paşabahçe markasına ait, toplam 120 lira. Kili elektrikli set üstü ocak, 549 lira fiyatı. Fakir markasına ait waffle makinesi, 3 yıl garantili, 550 lira fiyatı. Korkmaz krep tava, 26 santim boyutunda, 190 lira fiyatı. Üçlü banyo seti, 92 lira fiyatı. Yapışkanlı peçetelik ve havluluk askılığı, 30 lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, 190 lira fiyatı. Lavabo tıkacı, 12 lira. Arzum markasına ait ütü, 2 yıl garantili, 489 lira fiyatı. Buharlı kırışık giderici, 300 lira fiyatı. Araba ön cam güneşlik, 30 lira. Metal ekmeklik, iki farklı renk seçeneği bulunmakta, 70 lira fiyatı. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 950 lira. Pedallı Vileda temizlik seti, 115 lira. Musluklu cam sebil, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Duvara monteli telefon kumanda standı, 12 lira. Korkmaz tava, granit, 26 santim boyutunda, 50 lira. Sinbo su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 185 lira. Simfer mikrodalga fırın, 20 litre kapasiteli, 1400 lira fiyatı. İkili mutfak önlüğü seti, toplam 60 lira. Saplı saklama kabı, 6 litre kapasiteli, 34,5 lira. Korkmaz tava, 26 santim boyutunda, 160 lira. El pompası, 69 lira. Arzum çubuk el blender, 2 yıl garantili, 329 lira fiyatı.